Lozan dönemine ait Lozan görüşmeleriyle ilgili açılmayan İngiliz belgesi var mı?
Açılmayan belgeler var. Bir takım belgeler orada fakat o belgeleri göremiyorsunuz. Onların üzeri böyle kara bir şekilde çizilmiş.
Hayır, Lozan'la ilgili olduğu anlaşılıyor mu yani?
Mesela ben tabii Lozan belgeleri. Lozan belgeleri.
Bulduk.
Foreign Office'in evet 8
Bir dakika, şimdi bunları ciddiye alacaklar.
Ya şaka diyorum ya. <laughs> Dediği doğru, ondan sonra.
Yok yok.
Evet.
Hayır şöyle ama belgede ne olduğu yazıyor. Mesela İsmet Paşa'dan şeye efendim Rauf Bey'e ya da Rauf Bey'den işte İsmet Paşa'ya, İsmet Paşa'dan Mustafa Kemal'e bunlar yazıyor. Mesela ben şeyi aradım. Türk delegasyonunun içerisinden karşı tarafa bilgi sızıyor.
Ha. Ajan var.
Ajan kim?
Evet. Ben bu ismi çok aradım. Yani o ismin geçtiğini düşündüğüm belge, çünkü nokta nokta noktadan alınan informasyona göre, bilgiye göre diye geçiyor.
Çok enteresan bu.
Fakat o nokta nokta kısmı tamamen kapalı.
Peki o kişi delegasyondan mı?
Evet, delegasyondan.
Yani Lozan'da köstebek varmış.
Yani zaten katılanlar belli.
Evet, öyle görünüyor. Ve o isim, o şahsın ismini tam yakalayacağım, bulacağım dediğim belge orada. Fakat şahsın ismi karalanmış ama belgeyi göremiyorsunuz. Ben 2 sene sonra...
Anlamadım, nasıl anlamadım.
Şimdi belge orada. Mesela diyelim ki evet bu bir Lozan belgesi, doğru, orijinal.
Mesela şu bir Lozan belgesi.